Merhaba Tay.
Merhaba.
Merhaba tatlım. <laughs> Acaba tarih kitabımı senin dolabına bırakabilir miyim? Böylece dersler arasında birkaç dakika kazanırım ve bu sürede de...
Süper sevgiline bir sürü ilgi gösterirsin değil mi?
Aslında süper sevgilim bana bir sürü ilgi gösterir diyecektim.
Hı.
<laughs> Peki dolap konusu tamamdır. Deuce. Yani olur mu olmaz mı?
Ha, benim dolabım senin dolabın.
Hey, Dina'nın kitabına bakabilir miyim?
Tabii. Au!
Neyin var senin? Sevgililerinin gelip dolabına eşya bırakmasına izin vermezdin. Bunu herkes bilir.
Filin sana da mı söyledi? Onun bile senden çok sevgilisi oldu. Alt tarafı bir kitap.
Ah, unutmuşum. Kazağımı da dolabına koyabilir miyim? Ve yemeğimi. Ton balığı. Şimdi benim dolabı kokutmasın.
Evet. Hadi vur.
Neler oluyor? Kapı neden kilitli? Burada kilitli kaldım. Dalga mı geçiyorsun? Hadi ama tamam, lütfen bana bunun yeni gönüllülere yapılan bir şaka olduğunu söyleyin. Lütfen. Aa.
Evet. İşte buradayız. Kıtır Pizza'da. Pizza yemek üzere.